Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Part 3 çekiyoruz. Yani bölüm 3. En son Act 2'ye geçmiştik, yani bölüm 2'ye. Hem de bodrum katını görmüştük. Keyifli bir bölüm olmuştu. Umarım bu bölüm de olur. Zaten like ve video beklemeyi unutuyoruz. Yani bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada hileli videolar çekmemi istiyorsanız, yani Hello Neighbor hilesi, like atmayı unutmayın. Evet. Bakın arkadaşlar, denizden çekerim zaten. Bakın direkt var burada. Ama kullanmıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aha, mektubumuzu alalım arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar karakterimizin canı sıkılmış. Yani benim canım sıkıldı. Kitap okumak isterim. Kitap koyuyorum. Arkadaşlar herhalde bura bizim otelimiz. Evet, elma. Ne alaka? Bir de doğamıyoruz. Ne kadar da fakiriz be. Kapıyı aç. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz yükleniyor. Başlayacağız. Bölüm 3'e geleceğiz. Bölüm 3'teyiz arkadaşlar. Evet. Kargalarla kasaba. Bu kasabada Wilsoncuklar ve her şeyler olabilir. Şişkolar. Yani şişko Wilson. Oo arkadaşlar, araba <laughs> arkasından gaz çıkartıyor. Evet. Yıkık dökük bir yer. Arkadaşlar Hello Neighbor izleyenler için size burada tanıdık geldi mi? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi buraya alıyoruz. Hemen açıyoruz, şuraya atıyoruz. Evet arkadaşlar, evimize bakıyoruz. Neyse bunu buraya koyalım. Belki lazım olur. Tamamdır. Aha. Evet arkadaşlar, telefonu açmaya gidiyoruz.
Arkadaşlar fenalaştım. Yani karakter olarak. Evet, oyunumuz yükleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklenecek. Şu an bizim yapmamız gereken derken aha. Aha arkadaşlar, biri de kaçırdı. Seni pislik. Çabuk kalk. Evet arkadaşlar, şu an onun evine televizyona basmaya gidiyorum. Şimdi bir tane de dur arkadaşlar, hemen bir sabah, neyse televizyona basmaya gitmiyorum. Bunu buraya koyalım. Dur. Bunu buraya lan, yeter. Hop. Tamam, sen burada kal. Şimdi bir şişko bizi yakalasın. Gel lan buraya. Oha! O neydi? Arkadaşlar bug oldu. Evet. Evine girelim. Arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bölümümüz başladı. Şimdi aha. Şişko. Seninle görüşeceğiz. Evet. Arkadaşlar şimdi o görmeden hemen şuradan bağlamamız lazım derken her an sizi yakalayabiliyor. Evet, kendi evim. Elektriğim var. Evet arkadaşlar, size kendi evimi tanıtayım. Dur şunu. Yürü git. Senin gibi sandalye olmaz olsun. Evet arkadaşlar, evim. Oh my god. Arkadaşlar su yok, sular kesik. Burada da böyle lavabom var. Bunun içinde bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, burada sütlerim var. Burada tek ketçabım var. Neyse arkadaşlar, şimdi avımıza odaklanalım. Avımız Wilson. Sessizce şuradan yaklaşacaksınız.
Çünkü o kadar şişko ki sizi hemen yakalayabiliyor. Tek de tutturmam lazım. Yes! Evet. Arkadaşlar şimdi şurayı açmamız lazım. Jet gibi. Uuu. Evet arkadaşlar hemen merdivende çıkalım. Çabuk çabuk çabuk. Çıkıyor mu? Hayır. Evet arkadaşlar şimdi şuraya bir atlayabilir miyim hocam? Bana biraz eşya lazım. Şemsiye gibi. Hop sonra oradan. Hayır. Heh, tamam. Bura kilitli. Tamam buraya gelemiyor zaten. Evet şimdi şunları bırakalım. Şurada bir şey kırmak için kullanırız. Şimdi bize gerekenler. Hey. Ara şimdi şey aç. Dur dur dur. O neredeydi? Ama şuradan atla. Hayır atlayamadık. Nereden geliyorsun sen şişko? Ah. Arkadaşlar o kadar şişko ki. Hop. Hop hop hop. Buradan da buraya. Şöyle bu musun? Değilmiş. Şu musun? Evet. Dur bize arkadaşlar çalış da yapabilirim. Yeter ki siz isteyin. Siz istediğiniz anda ben her şeyi yaparım. Şunu kaldır. Şunu da kaldır. Dur bunu biraz uzat. Tamam. Sonra şunu dur.
Evet arkadaşlar, size bak gösteriyorum hemen. Bakın ayakkabı. Yani küçük bir şey olabilir ama ayakkabıyı sonra buraya geliyorsunuz. Şöyle atıyorsunuz. Ve anında kırmızı anahtarı alıyorsunuz. Bu kadar. Woo! Dur. Hoppa! Burası nere? Ha, bura Unreal Engine Mission Split. Mission Split herhalde. Arkadaşlar çıkamıyorum. Hah. Hah. İstediğim yer burasıydı. Oha! Gelmesene şişko. İlla sana şunu mu fırlatayım? Onu mu istiyorsun? Hemen şuradan yukarı. Tren geldiyse şöyle çok iyi olabilir. Evet arkadaşlar, trenin gelmesini bekleyeceğiz. Çünkü ondan yukarıya aç. Aa, geliyor geliyor geliyor. Tamam. Dursa böyle. Aa, bize koli lazım. Biraz daha la. Hı. Kırmızı anahtar yapışmasın da. Tamam, iki kutu yeterli. Ya ne oluyor? Abi. Abi. Yapma ya. Ya! Arkadaşlar kanser olacağım, bu ne ya? Allah korusun da. Sola bak, ta buradan gelmiş. Hey yo.
Neyse arkadaşlar. <gasps> Ya. Neyse o zaman farklı yollar. Yollar. Yollar ne? Keşke çift zıplama olmasa. Oley. Ya! Abi yeter. Aa, çıktım. Yeah, işte bu. Şunu alalım. Hayır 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 hayır. Tamam, artık treni kendi haline bırakalım. Tamam. Artık treni kendi haline bıraktık. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bize gramofon lazım. Yo arkadaşlar, şimdi kırmızı anahtarlı bölgeye gideceğiz. Bunu bir de fırlatmak için kullanırım. Tam basket koydum lan. Hop. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Aha, küçüldük. Hop. Su. Arkadaşlar Ronaldo Messi mi yorumlara yazın, bence Messi. Yani herkes kendi isteğine göre kardeşim. Kendi sevdiğine göre Goat'ını yazın. Goat'ını yazın. Baran'la video gelmesini istiyorsanız da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle. Evet. Hadi istediğim yere.
İşte bu. Evet arkadaşlar, hemen geçelim, hemen hemen hemen. Vakit kaybetmeyelim, daha çok yapacağımız işler var. Şunu al, şunu da al. Hadi çabuk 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 çabuk. Evet. Evet, geçtik arkadaşlar. Woo, bu bölüm bitti. Oh be. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ya ne oluyor? Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim de şöyle bir hareket edebiliyor muyum? Hayır, ghost diyelim. Arkadaşlar özür dilerim de şu an buradan kurtulmam gerekiyor. O ne? Arkadaşlar yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu oyunu bir daha yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, orada saçma sapan bir bug'a uğraştık. Ya bug'a girdik. O kadar saçmaydı ki. Neyse arkadaşlar, ben size hemen bunun kolayını hemen speedrun'ını yapayım. Aşağı düşme. Geç şuradan hemen ya. Of.
Tutturduk mu lan? Tutturamadık. Aa yes, tamam geçtik. Abi şuradan düşmeyelim de. Evet şimdi. Lan oğlum. Ya hayır. Ya hayır ya. Dur şunu sıralı yapmam gerekiyor. Hayır kafayı yeme. Heh. Oh be tamam. Abi. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Umarım keyifle beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.